Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir gün Brawl Stars'a baktım. Ne bir günü lan, şaka şaka. Bugün Brawl Stars'a bir baktım. Klasik Shelly gelmiş. Hem de ücretsiz. Bak biliyorsunuz Dynamike'ın kostümü çıkmıştı. Rico'nun bir de Brock'un da ben onu alamadım ya. Ben Dynamike aldım da. O yıllar önceydi. Geçen sene almıştım da. Aslında eski telefonumda o. Neyse. Bakın aldım. Ücretsiz. Geliyor. Geliyor. Dadam. Geldi. Gel bakayım. Klasik Shelly. Klasik Shelly ne ya? Klasik Shelly. 2022 yıl dönümü kostümü. Oo oğlum kostümlere bakak. Hiçbir şey değişik değil ya. Neyse. Shelly'nin kostümüne bakalım. Abi bayağı bir güzelmiş ha. Bakın. Dur şuradansa şey yapak. Ha, gereksiz bir şeymiş ya. Oğlum birazcık çabuk geç. Tamam al al al. Tamamdır. Tamam diyek. Bunların iki düşman yok et diyor.
How may I help you?
İyi tamam bakın. Şuradansa şöyle bir şey gelmiş. Yeni bir tane görev gelmiş, Duello. Bakın 12 düşman yok et Duello 50 tane şey veriyor bize. Bu arada şu Chester miydi neydi onun adı? Bak onun için tam 1485 tane şey doldurdum. Eğer bunu 1900'e getirirsem çok iyi olacak. Bakın çok güzel ha. Bak bunda 4 tane kostüm var ha. Sende kostüm yok ezik. Sen de ezik. Sen de ezik ne ya? Sensin ezik. Abi bayağı bir güzelmiş ha, değil mi? Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugün bir de sınava gireceğim. Matematik sınavına. O yüzden hepinize görüşürüz. Bay bay.